Flaşın buraya zararlarını merak ediyorum.
Aşağıda.
Arkadaşlar bakın burada yürüyüş parkuru bitiyor, mağara devam ediyor, gidiyor. 6500 metrekare yerin haritasını hocalarımız çıkardı. 10.000 metrekare bir yüz ölçümüne sahip bu mağara.
Kaç saatte biter yani abi? Cevap ver. Abi kaç saatte biter?
Şu an bitti. Yani 680 metre geliyor yani.
Hayır hayır, daha ilerisi yok değil mi?
Yok.
Ha, bitti.
Tabii o yamaçları yapılıyor.
Ben bir devam var zannediyordum. Rezil oldum gördün mü yine? <laughs> Allah kahretsin, her yerde belli diyorum şimdi. Değil mi Salih? Salih, Tuncay, Melek.
Hadi ilerle.
Adamı dinlerken 6500 deyince daha çok bekliyorsun ya, daha gideceğiz aşağılara ineceğiz falan zannediyorum. Evet parlıyor. Flash'ın zararını merak ediyorum bu şeylere. Şurada bir resim çekinelim ya, baksana ne güzel.
Şunu Ayşegül yaklaştır da ışıldağı ya.
Amca belli oluyor zaten bak. Tabii baksana.
Parlıyor parlıyor ekranda.
Görmüyor musun? Uzaktan daha da belli oluyor. Yakından çok şey yapmıyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim şuram acıyor.
Haydi gidelim. Haydi gidelim hadi.
Hadi hadi.
Hasarlı yerler.
Bir durun bir durun. Şuraya gideceğim. Resim çekineceğim. Buraya kadar geldim. Arkasını görmüyor musun Salih? Aa, buradan çekseniz kafi bence sizce. Video açıkken çek. Şöyle git arkaya. Az daha git. Sonra çok şişko çıkarsın.
Ayşegül git.
Ayşegül şunları koyacağım. Buradan çıkıyorum işte.
Ama arkayı al. Biraz havaya kaldır.
Bence şuraya güzel bak şuraya.
Lan o zaman Ayşegül kayboluyor.
Ayşegül şöyle yukarı çıksın ya. Asıl orası öyle.
Tamam mı? Tamam ya amca, olduğu kadar. Bence güzel çekiyor. Hiç çekemiyor. Sen video almaya devam et, ben şöyle yürüyeceğim.
Sen şuraya geç bir.
Ya videodasın yenge, ittirme.
Tamam sen şöyle bir geç.
Neyse gel.